İşte Bey Concept'te kredi kartı taksit seçenekleri hakkında net bilgiler. Kredi kartına taksit imkanı tabii ki var. Hatta diğer mağazalardan çok daha esnek, 12 aya kadar faizsiz. Tüm kartlarda Visa, Mastercard, Troy geçerli. 5000 Türk Lirası artı alışverişlerde 24 ay yalnızca Troy kartlarda Bey Concept özel anlaşma. Online sipariş bonusu. Websiteden taksitle alana %3 ek indirim. Mağazada kartını uzat, "Kaç taksit istersiniz?" diye soralım. Online sepette taksit seçeneğini işaretle, 3, 6, 9, 12 ay. VIP müşterilere süper fırsat. Bey Elite kartın varsa 36 aya kadar vade, aylık 417 liraya lüks mutfak takımı. Dikkat! Kapıda taksit imkanı yok. Güvenlik nedeniyle. American Express'te maksimum 9 taksit. Hadi harekete geç. WhatsApp'tan sor, taksit yaz, anlık ödeme planı gelsin. Bu gönderiyi beğen, kredi kartı kampanyalarından haberdar ol. Abone ol. Mersin'de bütçe dostu tüyolar için kredi kartı 5 yorumla, sana özel %5 indirim kuponu yollayalım. Pro ipucu: salı günleri taksit, çarşamba ön rezervasyonu yap. 24 ay vade ve montajda hediye çay takımı. WhatsApp'tan salı taksit yaz.